Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün fırında sebze yapıyoruz ilk olarak. Bir tane patatesi ince ince doğradım. Bir tane havuç. Daha sonra kapya biber ekledim. Ben kapya biberi dondurucuda vardı, onu kullandım ama siz taze kullanabilirsiniz. Şöyle biraz 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, tuz ve karabiber ekliyorum. Burada bir bağ ıspanağım var. Ispanağı güzelce temizledim, yıkadım. Son olarak içerisine şöyle bir su bardağı bezelye ekliyorum. Birazcık daha sıvı yağ. Yağı çok fazla kullanmamaya özen gösterin. Böyle çok da yağlı olmasın. Böyle hafif tuz. Bunu daha sonra böyle 200 derecelik fırında birazcık pişirdim. Piştikten sonra hafif böyle sebzelerim yumuşadı. Şöyle bir karıştırıyorum. Bakın karıştırdıktan sonra yine fırına atın. Birazcık daha pişsin. Yani burada önemli olan patatesinizin pişmesi. Piştikten sonra üzerine rendelenmiş kaşar peyniri gezdirip 200 derecede sadece böyle peynirim eriyene kadar bekletiyorum. Daha sonra dinlendirdim. Şöyle size kıvamını da göstereyim. Çok lezzetli oluyor. Bunu denemenizi tavsiye ederim. Hem böyle çok hafif oluyor hem fırında istediğiniz sebzelerle hazırlayabilirsiniz. Şimdi böyle yeşil mercimek çorbası yapıyoruz. Bir tane kuru soğanım var. Şöyle 3 yemek kaşığı sıvı yağ ile kavurdum. 1 yemek kaşığı salça ekledim içerisine. 1 su bardağı yeşil mercimeği 1 saat önceden ıslamıştım suda. Suyunu süzdüm, yıkadım. Bunu da ekliyorum. Daha sonra tuz ekledim içerisine. Ve başlangıç olarak 6 su bardağı su ekliyorum. Eğer mercimeğiniz pişmez, ihtiyaç duyarsanız birazcık daha ekleyebilirsiniz. Şöyle bakın. Güzelce kaynıyor. Pişti de size kıvamını da yine göstereceğim. Çorbam da hazır. Şöyle yakından da pişmesini, kıvamını, suyunu göstereyim. Şimdi son olarak da tereyağlı bulgur pilavı yapacağız. Bunun için 2 yemek kaşığı sıvı yağ var tenceremde. Yarım çay bardağı arpa şehriye ekledim. Arpa şehriyeleri kavurdum. 1 su bardağı pilavlık bulgur ekliyorum içerisine. Tuz atıyorum. Eğer seviyorsanız birazcık karabiber de kullanabilirsiniz. Bu arada 1 yemek kaşığı da tereyağı ekledim. Hafif bir kavuruyorum. Uzun uzun kavurmanıza gerek yok. Toplamda 2 su bardağı su ekledim içerisine. Şöyle bir karıştırıyorum. Kapağını kapatıyorum. Kaynamasını bekliyorum. Kaynadığı anda bakın ocağımın altını kısacağım ve kapağı kapalı şekilde kısık ateşte suyunu çekene kadar pişiriyorum. Şöyle suyunu çekti. Kapağını kapatıp birazcık dinlendirdim ve pilavım da hazır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Abone olmayı ve zil açmayı da unutmayın.